Arkadaşlar bugün Köpek Ailesi A V M'ye gidiyor. Hadi baba, ne zaman gideceğiz?
Dur, dur kızım. Birazdan gideriz. Anladın mı beni?
Anne, anne. Ben de binmek istiyorum buraya. Hadi gidelim artık.
Ha, arabaya binin. Ben, ben açayım arabayı. Önce sen, önce kim binecek?
Ben bineyim.
Tamam. Herkes hazır mı? Hadi gidelim.
Hazırız.
Hadi herkes çıksın.
Evet, çıktık baba.
Hadi A V M'ye girelim o zaman.
Önce ben. Önce şu tarafa bakalım. Siz alın istediğinizi.
Kızlar istediğinizi alın ama çok pahalı almayın. Ya baba alalım lütfen. Ya evet, ablam doğru söylüyor.
Kızım, burada hangi oyuncağı almak istiyor? Kızım.
Efendim anne, ben büyüdüm artık. Almak istemiyorum oyuncak.
Evet de bak şunu alabilirsin ama fazla olmayanlardan alabilirsin.
Tamam. Ben ipimi de getirdim anne. Hadi bakalım neler varmış.
Bak şöyle şey var, araba var.
Ben araba istemiyorum. Ben bir kızım anneciğim. Neyse hadi.
Tamam. Tamam, biz gidelim.
Kızlar hadi siz de oyuncaklarınızı alın.
Ben de bakacağım. Hmm.
Kızlar ayrılmayın sakın.
Ben ablamdan sonra bakacağım.
Tamam.
Hmm, ben ne olsam? Hmm.
İstiyorsan milyonlar var. Sünger Bob var.
Scooter almak istiyorum.
Tamam, bir tane scooter var. Ee, biriniz de kaykay alsın.
Hmm.
Sen de kay...
Yok, ben scooter almayacağım. Kaykay alacağım.
Peki sen?
Ben mi? Hmm.
Scooter mı kaykay mı?
Bak daha daha benim işlerim var. Sizi sadece birazcık gezdirebilirim.
Tamam o zaman ben şunu alacağım. Bunu istiyorum.
Sünger Bob'u da alabilirsin istiyorsan.
Bunu ve bunu alacağım.
Tamam. Ee, başka oyuncak istiyor musunuz? Kızım sen oyuncak al. Köpiş, köpiş.
Yok, ben kaykay almak istiyorum. Hadi siz oyuncak seçin de gidelim. Ver benim.
Peki köpücük sen istiyor musun? Köpücük. Köpürcük yani. Köpürcük.
Ne?
Ba- başka oyuncak istiyor musun böyle kaykay, scooter?
Yok, hadi gidelim. Sen hayatım sen sür, sürer misin?
Tamam. Dur dur. Bebeği bebeğe bir şeyler almamız lazımdı. Sen diyordun hep.
Tamam, sen al çocuklarla. Ben e, ben bir çocuğu alayım, sen bir çocuğu al. Hadi baba, hadi.
Hep zor işleri bana bırakıyor. Hadi tamam hadi. Annenizin yanına gidelim bari.
Baba beni kucağına al.
Alamam şu an bu bebeği sürüyorum. Hadi sen oyuncaklarını taşı. Gidelim.
Of ya, ama her şeyi bana taşıttırıyorsun.
Tamam sonra bir tane kutu alırız.
Hmm.
Üst kata geldik. Birazdan yemek yiyeceğiz.
Ay düştüm.
Köpücük. Köpiş. Köpiş yani.
Efendim baba.
Akıllı durun, buradaki şeyler kırılabilir. Hmm. Hmm, bakayım bu şeylere. Hmm, bunlar bende yoktu.
Hmm, bakayım şu tabaklara.
Bizde vardı zaten şunlardan. Değil mi?
Hmm, evet.
Şunlardan yoktu. Bunların hepsini alalım bence.
Şunu alayım.
Ay.
Bunu bir şey koymalıyız herhalde.
Kutu, kutu götürelim. Şöyle büyük bir tane alalım. Oyuncaklarını da koyarız çocukların. Şöyle bir tane alalım. Koy bakalım.
Evet. Koyan da şuradakileri.
Bebeğin oyuncaklarını da koyalım. Bebiş.
Ben de yok.
Heh. Tamam.
Ya beni bekle abla.
Köpiş.
Kaykayımı da koyacağım.
Köpiş tamam koy. Haydi şimdi bakalım.
Dur hayatım, şunu da alayım ben.
Tamam şunları da al. İstiyorsanız başka oyuncaklar da alabiliriz yani.
Bir tane tabak.
Bir daha gideriz tamam mı? Başka oyuncaklar da alırız size. Oyuncaklarınızdan bir tane oldu yani iki falan oldu. Çok az oldu yani.
Şunu alalım.
Siz oyuncak alın tamam mı?
Bir de şunu. Hayatım bulalım.
Köpüş niye içeri girdin bakalım?
Ben mi?
Köpü bir de köpürcük. İkiniz de gelin.
Ama bilirim, bizi taşıyın.
Ben taşıyamam. Bebeği taşıyorum şu anda. Anneniz taşır.
O zaman ben şunu taşıyayım.
Of, hep zor işler ben. Ay telefonumu bıraktım. Ama sakın oynamayın ha.
Çiu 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 çiu.
Ne oyununu açtın?